Selam sana ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Selam size ey cemaati Müslim. Onun selamı üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu mukabelede bulunur. Selam Allah'ındır ya lain. Bir iş için geldiğini duydum. Nedir o iş? Şöyle anlatır şeytan ve daha sonra diyalog böyle devam eder. Benim buraya gelişim kendi arzumla olmadı. Mecburen geldim. İzzet sahibi Rabb'ın katından bir melek geldi ve dedi ki, Allahu Teala sana emir veriyor. Muhammed'e gideceksin sallallahu aleyhi ve sellem. Ona Adem oğullarını nasıl kandırdığını anlatacaksın. Ne sorarsa doğrusunu söyleyeceksin. Söylediklerini yalan katarsan seni kül ederim. Düşmanların önünde seni rüsva ederim. İşte ben bu emir üzerine geldim. Arzu ettiğini bana sor. Şayet bana sorduklarına doğru cevap vermezsem, düşmanlarım benimle eğlenecek. Şu muhakkak ki, düşmanlarımın eğlencesi olmaktan daha zor bir şey yoktur. Şimdi sorular sorulacak kendisine. Lütfen buraya dikkat ediniz. Soruyu soran iki cihanın sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yanında sahabeleri ve insan kılığında gelen şeytanın cevapları. Halk arasında en çok sevmediğin kimdir? Sensin ya Muhammed. Allah'ın yarattıkları arasında senden daha çok sevmediğim yoktur. Ya lain, benden sonra en çok kimlere buğuzlusun ve sevmezsin? Müttaki bir gence ki varlığını Allah yoluna vermiştir. Sonra kimi sevmezsin? Kendisini sabırlı bildiğim şüpheli işlerden sakınan alimi. Sonra, temizlik işinde yıkadığı yeri üç defa yıkamaya devam eden kimseyi. Sonra, sabırlı olan bir fakiri. İhtiyacını hiç kimseye anlatmaz. Halinden de şikayet etmez. Peki, bu fakirin sabırlı olduğunu nereden bilirsin? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ihtiyacını kendi gibi birine açmaz. Her kim ihtiyacını kendi gibi birine üç gün üst üste anlatırsa, Allah onu sabredenlerden yazmaz.
Sonra kim? Şükreden zengin. Peki şükreden zengin olduğunu nasıl anlarsın? Onu görürsem ki aldığını helal yoldan alıyor ve mahalline harcıyor, bilirim ki o şükreden bir zengindir. Efendimiz aleyhisselatu vesselam bu defa mevzuyu değiştirdi ve ona başka bir sual sordu. Ümmetim sadaka verince halin nasıldır? O zaman halim pek yaman olur. Sanki sadaka veren bir testereyle beni ikiye böler. Neden öyle testereyle ikiye biçilirsin? Çünkü sadakada dört güzellik vardır. Bir, Allahu Teala sadaka verenin malına bereket ihsan eyler. İkincisi, o sadaka veren kimseyi halkına sevdirir. Üçüncüsü, Allah onun verdiği sadakayı cehennemle arasına bir perde yapar. Dördüncüsü de Allah belayı, sıkıntıyı ve ahları ondan defeder. Efendimiz aleyhisselatu vesselam bunu duyunca şöyle buyurdu. Ümmetime saadet ihsan eden, seni de ta belli bir vakte kadar şaki kılan Allah'a hamdolsun. Bu cümleyi duyan iblis şöyle dedi. Heyhat! Ümmetinin saadeti nerede? Ben o belli bir vakte kadar diri kaldıkça sen ümmetin için nasıl ferah duyarsın? Ben onların kan mecralarına girerim, etlerine karışırım. Ama onlar benim bu halimi görmezler ve bilmezler. Beni yaratan ve baas gününe kadar bana mühlet veren Allah'a yemin ederim ki onların tümünü azdırırım. Cahillerini, alimlerini, ümmilerini, okumuşlarını, facirlerini. Hasılı. Bunların hiçbir elimden kurtulamaz. Fakat Allah'ın halis kulları müstesna. Evet, bunları azdıramam. Sana göre ihlas sahibi, muhlis kullar kimlerdir ya lain? Bir kimse dirhemi ve dinarını sever. O Allah için ihlasa sahip değildir. Bir kimseyi görürsem dirhemi dinarı sevmez, övülmekten hoşlanmaz, hemen onu bırakır kaçarım. Bilmez misin, mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür. Benim yetmiş bin tane çocuğum var. Bunların her birini bir başka yere tayin etmişimdir. Sonra her çocuğumla birlikte yetmiş bin tane de şeytan vardır. Onların bir kısmını ulemaya gönderdim. Bir kısmını gençlere yolladım.
Bir kısmını da ihtiyar kadınlara musallat ettim. Gençlere gelince aramızda hiçbir anlaşmazlık yoktur onlarla. Gayet iyi geçiniyoruz. Çocuklara gelince onlarla da bizimkiler istedikleri gibi birlikte oynarlar. Bizimkilerin bir kısmını da abidlerin başına dert ettim. Onlar bunların yanına girer, halden hale sokarlar, bir tepeden öbürüne. Hep dolaşıp dururlar. Öyle bir hal alırlar ki başlarlar sebeplerden herhangi birine sövmeye. İşte böyle onların ihlasını alıkoyarım ve bu halleriyle yaptıkları ibadeti ihlassız yaparlar. Ama bu hallerin onlar farkında değildir. İblis bundan sonra aldattığı bir rahibin hikayesini anlatmaya geçer. Ve şöyle der. Rahip Barsisa tam yetmiş yıl ihlasla Allah'a ibadet etti. Bu ibadetlerin sonunda ona öyle bir hal ihsan edilmişti ki, her dua ettiği hasta duası bereketine şifa buluyordu. Onun peşine takıldım. Hiç bırakmadım. Zina etti, katil oldu, sonunda da küfre girdi. Bu o kimsedir ki Allah Teala aziz kitabında ona şöyle anlatır. Şeytanın hali gibidir ki, o insana kafir ol dedi. Vaktaki o kafir oldu. Bu defa ona şöyle dedi. Ben senden uzağım. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. İblis bundan sonra bazı kötü huylar üzerine durdu ve onların her birinden nasıl istifade ettiğini anlattı. Yalan. Yalan bendendir ve ilk yalan söyleyen de benim. Her kim yalan söylerse o benim dostumdur. Her kim yalan yere yemin ederse o da benim sevgilimdir. Ben Adem ve Havva'ya yalan yere Allah'a and içtim. Benim gönlümün eğlencesidir yalan. Gıybet ve kovculuğa gelince, onlar da benim meyvelerim ve şenliğimdir. Her kim evlilik üzerine yemin ederse, günahkar olacağından endişe edilir. İsterse bir defa olsun, isterse doğru bir şey üzerine olsun, her kim evliliği ağzına alırsa, ta hakikat belli oluncaya kadar karısı ona haram olur. Onlar bu halleriyle kıyamete kadar meydana getirecekleri çocuklar hep zina çocukları olur.
Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, namazı an be an tehir edene gelince, değerli dinleyenler buraya dikkat. Namazı an be an tehir edene gelince, onu da anlatayım. Her ne zaman ki namaza kalkmak ister, tutarım ona vesvese veririm. Derim ki, henüz vakit var. Sen de meşgulsün. Hele şimdilik işine bak, sonra kılarsın. Böylece o, vaktinin dışında namazı kılar ve bu sebepten onun kıldığı namaz yüzüne atılır. Şayet o kimse beni mağlup ederse, ona insan şeytanlardan birini yollarım. Böylece onu vaktinde namaz kılmaktan alıkoyar. O bunda da beni mağlup ederse, bu sefer onun hesabını namazda görmeye bakarım. O namazın içindeyken bir sağa baksana, hadi bir sola bak derim. O da bakar ki böyle yaptığı yüzünü okşar, alnından öperim. Bundan sonra ona sen ebedi yaramaz bir iş yaptın derim ve öylece onun huzurunu bozarım. Her kim namazda sağa sola bakarsa Allah onun namazını kabul etmez. Bunda da mağlup olursam yalnız başına namaz kıldığı zaman yanına giderim. Çabuk kıl, çabuk kıl derim. O da başlar namazını çabuk çabuk kılmaya. Tıpkı horozun gagasıyla yerden bir şeyler topladığı gibi. Bu işi yaptırmaktan da başarı kazanamazsam bu sefer cemaatle namaz kılarken onun yanına giderim. Orada onun başına bir gem takarım. Başını imamdan evvel secdeye, rükûdan kaldırırım. İşte böyle yaptığı için de kıyamet günü Allah onun başını eşek başına çevirir. O kimse bunda da beni yenerse, bu defa ona namazda parmaklarını çıtlatmasını emrederim. Böylece o beni tesbih edenlerden olur. Ama bu işi namaz içinde yaptırmaya muvaffak olursam, bundan da mağlup olursam bu sefer ona tekrar giderim. Namaz içindeyken burnuna üflerim. Ben üfleyince o esnemeye başlar. Şayet o esnerken elini ağzına kapamazsa, onun içine küçük bir şeytan girer. Dünya hırsını ve dünyevi bağlarını çoğaltır. İşte bundan sonra o kimse hep bize itaat eder. Sözümüzü dinler ve dediklerimizi yapar.
Şeytan bundan sonra konuşmasına devam etti. Sen ümmetinin hangi saadetinden ferah duyarsın? Ben onlara ne tuzaklar kurarım. Miskinlere, çaresizlere, zavallılara giderim. Namazı bırakmalarını emrederim. Ve onlara derim, namaz size göre değil. O Allah'ın afiyet ihsan ettiği ve bolluk verdiği kimseler için. Sonra da hastaların yanına giderim. Namazı bırak. Çünkü Allah hastalara zorluk yok diye buyurmuş. Namazını kılmasan da olur. Ve böylece o namazını bırakır. Hatta küfre de gidebilir. Şayet o hastalığında namazı terk ederek ölüp giderse, Allah huzuruna çıkarken Allah-u Teala'yı öfkeli bulur. Eğer sözlerime yalan kattımsa beni akrep soksun. Eğer yalan varsa Allah'tan dile, beni kül eylesin. Sen ümmetin için ferah mı duyuyorsun? Halbuki ben onların altıda birini dininden çıkardım. Ya iblis, senin oturma arkadaşın kimdir? Faiz yiyenler. Peki dostun kimdir? Zina eden. Yatak arkadaşın kimdir ya lain? Sarhoşlar. Misafirin kim? Hırsızlar. Elçin kim? Sihirbazlar. Senin sevgilin kim? Cuma namazını bırakanlar. Peki senin kalbini ne kırar ya lain? Allah yolunda cihada koşan atların kişnemesi. Peki senin cismini ne eritir? Tevbe edenlerin tevbesi eritir. Peki cismini ne parçalar, ne çürütür? Gece gündüz Allah'a yapılan tevbeler. Peki yüzünü ne buruşturur? Gizlice verilen sadaka. Gözlerini ne kör eder? Gece namazları. Peki senin başını eğdiren nedir? Çokça kılınan ve cemaatle kılınan namaz. Sana göre insanların en mutlusu kimdir? Bana göre namazlarını bilerek kasten bırakanlar en mutlu insanlar. Peki sana göre insanların en kötüsü kim? Ulema meclislerindekiler, alimler. Sen yemeğini nasıl yersin? Sol elimle, parmaklarımın ucuyla.
Peki sam yeli estiği zaman ve ortalığı sıcak bastığı zaman çocuklarını nerede gölgelendirirsin? İnsanların tırnakları arasında. Allahu Teala'dan neler talep ettin ya lain? On şey talep ettim. Bir. Allah'tan diledim ki beni Adem oğullarının malına ortak etsin. Bu ortaklık talebimi yerine getirdi. Her besmelesiz kesilen hayvan etinden yerim. Faiz ve haram karışan yemekten de yerim. Şeytandan Allah'a sığınılmayan malın da ortağıyım. Cinsi münasebet anında Allah'a şeytandan sığınmayan kimseyle birlikte hanımıyla birleşirim. Ve o birleşmeden hasıl olan çocuk bize itaat eder. Sözümüzü dinler. Her kim hayvana binerken helal yola gitmeyi değil de aksini isteyerek binerse ben de onunla beraber binerim. Yol arkadaşı ve binek arkadaşı olurum. İkincisi, Allahu Teala'dan diledim ki bana bir ev versin. Bu dileğim üzerine hamamlar, banyolar bana ev olarak verildi. Üç. Diledim ki bana bir mescit versin. Pazar meydanları bana birer mescid olarak verildi. Benim için bir okuma kitabı vermesini diledim. Şiirleri bana okuma kitabı yaptı. Beş. İstedim ki benim için bir ezan versin. Şarkıları bu şekilde verdi. Altı. Diledim ki bana bir yatak arkadaşı versin. Sarhoşları verdi. Yedi. Diledim ki bana yardımcılar versin. Bunun için de kaderiye mensuplarını, felsefi görüş savunucularını verdi. Sekiz. İstedim ki bana kardeşler versin. Mallarını boş yere israf edenleri verdi. Bir de masiyeti, yani haddi aşanları, asileri verdi. Bir ara Resulullah Efendimiz aleyhisselatu vesselam şöyle buyurdu. Eğer söylediklerini Allah kitabındaki ayetlerle ispat etmeseydin, seni tasdik etmezdim. Dokuz. Allah'tan diledim ki, Adem oğullarını ben göreyim ama onlar beni görmesinler. Bu dileğimi de yerine getirdi. On. Adem oğullarının kan mecralarını bana yol yapsın. Bu da oldu. Böylece ben onlar arasında akıp giderim, gezerim. Hem nasıl istersem. Ben bu hallerimle iftihar ederim.
Şunu da ekleyeyim. Benimle olanlar seninle olanlardan daha çoktur. İşte böyle kıyamete kadar Adem oğullarının ekserisi kıyamete kadar benimle beraber olurlar. Benim bir oğlum vardır. Adı Atame. Bir kul yatsı namazını kılmadan uyursa gider, onun kulağına bevleder. Eğer böyle olmasaydı imkan yok insanlar namazını eda etmeden uyuyamazlardı. Benim bir oğlum daha var. Adı Mütekaze. Bunu vazifesinde yapılan gizli amelleri yaymakla görevli. Mesela bir kul gizli bir amel işlerse ve bu yaptığını da gizlemeye çalışırsa oğlum onu dürter. En sonunda o gizli amelin yayılmasına ve açığa çıkmasına muvaffak olur. Böylece Allahu Teala o amel sahibinin yüz sevabının doksan dokuzunu imha eder. Çünkü bir kulun yaptığı gizli amel için yüz sevap verilir. Sonra benim bir oğlum daha var ki adı Kühail'dir. Bunun işi de insanların gözlerini sürmelemektir. Bilhassa ulema meclislerinde ve hatip hutbe okurken. Bu sürme onların gözüne çekildi mi uyuklamaya başlarlar. Böylelikle ulema sözlerini işitemeden sevap alamazlar. Bazı kadınlara da emirler veririm. Elini kolunu dışarı çıkar, göster. O da bu emri tutar, elini kolunu açar gösterir. Bundan sonra da kadının haya perdesini tırnaklarıyla yırtar. Bir kimseyi dalalete sürüklemek için elimde imkan yok. Ben ancak vesvese veririm ve bir şeyi güzel gösteririm. O kadar. Eğer elimde dalalete sürüklemek imkanı olsaydı yeryüzünde Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Allah'ın Resulüdür diyen herkesi, oruç tutan ve namaz kılanı hiç bırakmazdım. Hepsini kandırır, dalalete düşürürdüm. Nasıl ki senin elinde de hidayet nevinden bir şey yok, sen ancak Allah'ın Resulüsün ve tebliğe memursun. Şayet hidayet elinde olsaydı, yeryüzünde tek kafir bırakmazdın. Sen Allah'ın halkı üzerine bir hüccetsin. Ben de kendisi için ezelde şekave yazılan kimselere bir sebebim. Said olan kimse, ta ana karnındayken saittir. Şaki olan da yine ana karnındayken şakidir.
Allah'ın emri behamal yerini bulan bir kaderdir. Ya Eba Mürre, acaba senin bir tevbe etmen ve Allah'a dönmen mümkün değil mi? Cennete girmene kefil olurum, söz veririm. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İş verilen hükme göre oldu. Kararı yazan kalemde kurudu. Kıyamete kadar olacak işler olacaktır. Seni peygamberlerin efendisi kılan, cennet ehlinin hatibi eyleyen ve seni halkı içinde bir gözde yapan, beni de şakilerin efendisi kılan, cehennem ehlinin hatibi eyleyen Allah'tır. Ve o bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. İşte bu söylediklerim sana son sözümdür. Ve bütün söylediklerimi de doğru söyledim. Der ve meclisten dışarı çıkıp gider. Evvel, ahir, zahir, batın, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.